Afiyet olsun.
Sağ ol. Hasat zamanı gelir buraya otururum. Kimin cebine ne para girecek yüzlerinden okurum. <laughs> Mesela şu Rüstem Efendi. Hesabını doğru yapamadı. Baban gibi battı bu yıl.
Dedeciğim lütfen.
Sana babanı çekiştirmiyorum kızım. Yanlış anlıyorsunuz hep. Şurada yanımızda olsa, benimle omuz omuza verse, bu şehri avucumuzun içine alırdık. Senin de yüzün biraz olsa gülerdi.
Hoş geldiniz efendim.
Afiyet olsun.
Oo, kimler gelmiş? Buyurun, buyurun.
Biz dede torun sizi rahatsız etmeyelim.
Ne demek canım, oturun, oturun.
Hala buradasınız.
Evet, hatta bir ofisimiz bile oldu bugün.
<laughs> Yerleşiyorsunuz yani buraya. <laughs> Hadi hayırlısı.